Ümit Özdağ Türk ırkçısıdır dediler. Ümit Özdağ Türk değil de dediler. Bir karar verin ya. Ümit Özdağ Müslüman değil, şaman dediler. Ümit Özdağ Yahudi dediler utanmadan. Kendileri partiyi Washington'da ve Brüksel'de kurdular. Biz partimizi Anıtkabir'de, Yesi'de ve Hacı Bektaş'ta kurduk. İslam'ı sizden mi öğreneceğiz? Türklüğü sizden mi öğreneceğiz? Biz elhamdülillah Türk'üz, elhamdülillah bin seneden beri Müslümanız. A K P'nin iktidara gelmesiyle Türk milleti Müslüman olmadı. Aksine İslam'a Haçlı ordularının veremediği zararı yirmi iki senede A K P iktidarı verdi, vermeye devam ediyor. Türk milleti açlığa mahkum edilirken, soyulurken birileri Filistin milli davamız diye ortaya çıkıyorlar ve İsrail'le ticarete devam ediyorlar. Ondan sonra Starbucks basıp sahtekarlık yapıyorlar. Cumhur İttifakı Abdullah Öcalan ve P K K'ya kendisini yenilmiş kabul ediyor. Biz Türk milleti ve Türk devletinin terör örgütüne yenildiğini kabul etmiyoruz ve etmeyeceğiz. Abdullah Öcalan'ı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirip konuşturamayacaksınız. Buna Türk milleti izin vermeyecek. Buna şehitler izin vermeyecek. Buna gaziler, gazilerin yakınları, şehitlerin yakınları izin vermeyecek. Türkiye Cumhuriyeti bir terör örgütü önünde yenilmeyecek. Terörü ezeceğiz, ezeceğiz, ezeceğiz. Bunun mücadelesini Zafer Partisi tek başına kalsa da sonuna kadar kararlılıkla vermeye devam edecek.
Bahçeli'nin terörist başını mecliste konuşturma fikri kendisine mi aittir? Yoksa yerli ve milliliği elden bırakmayan A K P tarafından mı kendisine söyletilmiştir? Çünkü bu çağrının sahibi Bahçeli zamanında ortağı olduğu koalisyon hükümetini bozdu ve erken seçimle A K P'yi iktidara taşıdı. Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı olabilmesi için meclis oturumuna katıldı, ön ayak oldu. Parlamenter sistemden tek adam rejimine geçişin ve sonrasındaki çöküşün mimarlarından birisi oldu. Ne zaman sıkışsa A K P'nin stepnesi oldu, koltuk değneği oldu, destek oldu, ayakta kalmasını sağladı. Şimdi de görüyoruz ki Bahçeli Öcalan'a koltuk değneği olmaya karar vermiş. Terör örgütü FETÖ Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni, Gazi Meclisimizi bombalatmıştı. Şimdi Bahçeli Öcalan'ı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin içine sokup vicdanını, manevi şahsiyetini meclisin bombalatmaya hazırlanıyor.
Bahçeli Türkiye'de bozulma, çözülme ve çöküşlerin daimi işaret fişeği olarak kullanıldı. Bahçeli attığı siyasi adımlarla A K P'yi bu milletin başına musallat etti. Tek adam sistemiyle parlamenter demokrasiyi değiştirdi ve şimdi Öcalan ve Dem'le işbirliği yaparak kalanı da yok etmek istiyor.
Bu anayasa Türk milletine emanet edilmiştir. Korumak Türk milletinin görevidir ve tekrar ediyoruz. üç yüz otuz üç değil altı yüz otuz üç oyla bile anayasanın ilk üç maddesini değiştiremezsiniz arkadaşlar. Biz bu maddeleri kurşun kalemle, dolma kalemle, tükenmezle yazmadık. Biz bu maddeleri İstiklal Harbi'nde Türk süngüsü ve Türk kanıyla yazdık. Bu milletin elinden, bu milletin elinden devletini alamazsınız. Bu milletin elinden ülkesini alamazsınız. Aldırmayacağız. Anayasamızı sonuna kadar savunacağız. Diyorlar ki parlamentoda yoksunuz. Evet, parlamentoda yokuz ama buradan tekrar açıklıyorum. Bütün sokakları, bütün meydanları parlamento yaparız. Nasıl iktidar ve muhalefet partileri tarafından konuşulmayan, susulan Türk milletinin direnç gücünü adeta kırmak, Türk milletine bu işgali kabul ettirmek için uygulanan ortak politikayı dağıttıysak Zafer Partisi olarak anayasamıza yönelik yapılan ve Türk milletinin Anadolu üzerindeki egemenliğine son vermek isteyen saldırıyı da aynı şekilde dağıtacağız.
Bir çavuş Mustafa Kemal'i görünce tanıdı ve dikkat Mustafa Kemal peronda diye perondakileri uyardı. Mustafa Kemal'in adını duyan subay ve askerlerin hepsi hazırola geçti. Mustafa Kemal çavuşun yanına doğru yürüdü. Nereden tanışıyoruz dedi. Çanakkale'den komutanım dedi. Emir geçir dedi. Emir geçirmek Çanakkale'de çıkmış bir kavramdır, askeri kavramdır. Ağır çatışma ortamında emirler duyulmadığı için kulaktan kulağa verilir. Emir geçir, hiç kimse silahını ve cephanesini teslim etmesin, silah ve cephanenizi alarak evlerinize gidin dedi. İstiklal Savaşı o an başlamıştı. Arkadaşlar, bizim umudumuz Mustafa Kemal Atatürk'tür. Umutsuz durum yoktur, umutsuz adam vardır. Biz umutsuz olmayacağız. Mustafa Kemal gibi milletimizi tanıyacağız. Milletimizden asla umudumuzu kesmeyeceğiz. Eğer bir şeyi anlamıyorsa biz anlatamadığımız içindir. Eksik millette değildir, eksik bizdedir. Neden mi? Bu millet dört bin seneden beri tarih sahnesinde var olan bir millettir. İşte onun için bu millete saygı duyacağız. Bu millet büyük millet.
Bu millet Allah devlete millete zeval vermesin diye bir cümle kurmuş millet.
Bana henüz on yaşında olan oğlum üzerinden, hiç olmayan sekreterim üzerinden ve hiç olmayan baldızım üzerinden ahlaksız iftiralarla saldırıyorlar. Süleyman Soylu, seni bir kez uyardım. Ben A K P'deki veya sarı muhalefetteki korkutacağın politikacılardan değilim. Özel istihbarat ekiplerin benimle ilgili ancak benim istediğim kadarını biliyorlar. Benim istemediğim hiçbir şeyi bilemezler. Devletin kaynaklarını, parasını, istihbaratını kendi pis politik hesapların için kullanıyorsun. A K P içinde kimlere hangi kumpasları hazırladığını, kimleri takip ettirdiğini, kimlere itibar suikastı yaptığını ve biliyoruz, bunu utanmadan açıkladığını da biliyoruz. Milletvekillerinin konuşmalarını izlediğini, elinden geçtiğini sen söyledin basın toplantısında. Sen kimsin ki Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerinin özel telefon görüşmelerini dinleme hakkını kendinde görüyorsun? Kimsin sen ya? Bak Süleyman, seni son kez uyarıyorum. Ben üç yaşındayken rahmetli babam, rahmetli Türkeş ve rahmetli Rıfat Baykal yirmi bir Mayıs Talat Aydemir darbesinden ötürü idamla yargılandılar. Beraat ettiler ve mahkemede yaptıkları savunmalarını Savunmalar adlı bir kitapçık olarak yayınladılar. Sonra rahmetli Türkeş o kitaba bir ön söz yazdı. Ön sözde şöyle bir cümlesi var mealen. Cesaret ölümden korkmamak değil, cesaret iftiradan korkmamaktır. Senin ve pis dezenformasyon ekiplerinin hiçbir iftirasından korkmuyoruz. Eğer bu senin fonladığın sözde psikolojik harpçiler bir daha ahlaksız iftiralarla saldırırlarsa ben senin gibi Twitter'da kimsesiz hesaplar üzerinden onların arkasına saklanıp iftira atmam. Basın toplantısı düzenlerim. Bana atmış olduğun iftiraların hepsini Türk kamuoyuna gösteririm ve onun karşısında da gerçekleri ve sansürsüz anlatırım. Süleyman, ben siyasetin terbiyeyle ve siyaset sınırları içerisinde yapılması gerektiğine inanan bir siyaset geleneğinden geliyorum. Senin gibi FETÖ'yle, METÖ'yle, yapılarla, mafyayla ilişkim yok. Benimle ilgili istediğin dezenformasyonu yap. Ama bunu yaparken şunu düşün. Benim hesabını veremeyeceğim hiçbir şey yok. Senin hesabını veremeyeceğin çok şey var. Sana, sana Süleyman söylüyorum. Ben öyle kimsenin arkasına saklanmam. Basın toplantısı düzenler. Bildiğim her şeyi tek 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 anlatır ve ondan sonra çık cevap ver derim. Sen anladın. Sen anladın oğlum. Değerli vatandaşım, büyük bir ekonomik krizin pençesindesin. Beş yıldır alım gücün düşüyor. Enflasyon canavarı mutfağındaki ekmeği her geçen gün biraz daha küçültüyor. Ufukta düzelme umudu olmadan her gün, her saat yeni bir sıkıntı yaşıyorsun. Gelin size tek tek bu sıkıntıların nedenlerini anlatayım. Bir, inşaat şirketleri, holdingler, yandaş iş adamları vergisini ödemiyor. Kurumlar ve gelirler vergisine uygulanan istisna ve muafiyetler yüzünden iki bin yirmi üç yılında bir trilyon yüz milyar T L vergi kaybımız oldu. Zenginden vergi almıyor saray, sonra dönüp emekliye, memura, işçiye zam yapamayız. Kaynak yok diyor. İki, iki bin iki yılından bugüne kadar on üç kere vergi affı çıkardılar. Yani vergi kaçıranları affettiler. Kaçakçıyı, rüşvetçiyi affediyorlar. Sonra dönüp üç kuruşuyla geçinmeye çalışan pazarcının, tuhafiyecinin, küçük esnafın, zanaatkarın, KOBİ'nin peşine düşüyorlar. Onun adeta kanını emiyorlar. Üç, servet sahibinin finansal kazançlarını vergilendirmiyorlar. Bakın iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç arasında kur korumalı mevduat sahiplerine bir trilyon iki yüz otuz beş milyar T L ödedik. bir trilyon iki yüz otuz beş milyar T L. Ama bu faiz kazancından hiç vergi almadılar. Siz vergiden muafsınız dediler. Buna karşılık vatandaş mutfak tüpüne yüzde on beş Ö T V, yüzde on K D V ödüyor. Benzine, mazota yüzde kırk dört Ö T V, yüzde yirmi K D V ödüyor. Zenginler faiz kazancından muaf tutuluyor. Vatandaş bebek bezine bile K D V ödüyor. Böyle adalet olur mu? Olmaz. Mutfak tüpü çiftçinin, sanayicinin, vatandaşın kullandığı mazot lüks tüketim midir ki? Bu kadar Ö T V alınıyor. Oysa zenginler, servet sahipleri faiz ve borsa kazançları hiç vergilendirilmiyor. Mevduat faizi yüzde elli ama bu kazancın vergisi yüzde yedi buçuk. Parası olan servetine servet katıyor. Vatandaş ise sürekli borçlanarak yaşamını sürdürmeye çalışıyor. Zafer Partisi iktidarında benzin, mazot, mutfak tüpü ve benzeri vatandaşın kullandığı bütün ürünlerde Ö T V'yi sıfırlayacağız. Gıda fiyatlarından günlük ihtiyaçlarımız kadar iğneden ipliğe bütün fiyatlar düşecek. Dört. Bakın Pandemi bitti. Ama Türkiye'de gıda fiyatları enflasyonu hala yüzde altmış. Bu alanda dünya birincisiyiz. Mehmet Şimşek enflasyon düşecek diyor. Düşecek dediği fiyat artış hızı yavaşlayacakmış. Yani et, süt, yumurta, sebze, şeker, ekmek fiyatları yine artmaya devam edecek de yıllık yüzde otuz, yüzde altmış değil, yüzde otuz artacak, yüzde kırk artacak. Başarı bu mu? Ben bunu şu anda alamıyorum. Peki yüzde otuz arttığında nasıl alacağım? A K P hükümeti vatandaşın refahı, alım gücü nasıl artacak onu söylemiyor. Holdinglere, zenginlere uygulanan vergi istisnaları, muafiyetleri kalkacak. Oradan elde eden gelirle iki bin yirmi üç yılında çiftçiye ödenmeyen iki yüz milyar T L ödenecek. Çiftçi kâr edecek, daha çok üretecek. Zafer Partisi iktidarında holdinglere değil, çiftçiye alım garantisi verilecek. Türkiye tarım cenneti olacak potansiyele sahip ve bunu yapacağız. beş. Herkes kazandığı kadar vergisini verecek. Türkiye Porsche, Mercedes'e binen ama beş kuruş vergi vermeyenlerin cenneti olmayacak, olamayacak. Hesabını soracağız, vergimizi alacağız.